Tamam, ben burayı Çağatay pazartesi başlanacak buraya. Bütün ekipler burada. Bu hat tek verildi. Diğer caminin hattına karışıyor, birbirine çarpışıyorsa orada geriye veriyor.
Tamam
Tamam, ben burayı Çağatay pazartesi başlanacak buraya. Bütün ekipler burada. Bu hat tek verildi. Diğer caminin hattına karışıyor, birbirine çarpışıyorsa orada geriye veriyor.
Bu caminin hatlarıyla beraber bunlar burada birleşiyor.
Onu diyorum işte ben. O da bize basıyor.
Bunlar bağımsız değil. Evet. Şimdi camiden gelen su aşırı geldi. Burada çakışıyor. Arkası düşmeyince burası düşüyor.
Bacı.
O da bize doluyor.
Artık bunu ayrıca mi çekecek bilmiyorum.
Bacı. Ayrıyetten bir de bir tane daha hat açarım.
Bunun ikisi ayrıyetten olabilir. Mesela normalde bizim caminin bu ayrı olabilir.
Hayır bak, bunu direkt verirsiniz. Bunu direkt
Bir an önce şeyi.
Bu direkt olabilir.
Bas abi. Ne basacaksan ne yapacaksan yap.
Ayrı vereceksiniz. Ama
Oradan diyor, oradan geriden basıyor.
Şimdi camiden gelen hatlarla beraber ikisi bir birleşiyor bunlarla, değil mi?
Gene de bir sok bakayım.
Sokacağım, sıkıntı yok.
Başa çıkan geriye gider.
Hatta orası çok sert oldu. Oradan aşağı doğru.